Çeşmeden evimize çok su taşıdık. Eskiden bilirsiniz testi vardı. Evin suyunu evlerde su olur olmazdı. Çeşmeden çok su taşıdım oradan. Güzel ilçemizin havasını, suyunu doya doya yaşadık. Emirdağ İl Genel Meclis Üyesiyim. Bu görevi de hamdolsun 4,5 yıldır güzel bir şekilde yapıyoruz. Emirdağ'ımıza güzel hizmetler vermek için bir gayret ediyoruz diğer arkadaşlarımızla beraber. Verilen görevleri de elimizden geldikçe en düzgün, en dürüst, en hakkaniyetli şekilde yapmak için gayret ederiz evelallah.
Evet, Memleketten Hikayeler serimize devam ediyoruz. Bugün de Emirdağ'dan Hüseyin Duran'la beraberiz. Hüseyin abi merhaba.
Merhabalar Umut Bey, hoş geldiniz. Türküler Diyarı, Gurbetçiler Diyarı, güzel ilçemiz Emirdağ'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, çok sağ olun. Hüseyin abi, sizi birçok insan tanıyor aslında. Fakat biz bir de izleyicilerimize tanımayanları bir tanıtalım. Kendinizi tanıtır mısınız bize biraz?
Tabii ki. Ben 1973 Emirdağ doğumluyum. Emirdağ Eski Kacerli Mahallesi'nde doğdum. Çocukluğum, gençliğim hep Emirdağ Eski Kacerli Mahallesi'nde geçti. Eski Kacerli Mahallesi'nin türkülere konu olan Kacerli Çeşmesi'nin çok suyunu içtim. Çeşmeden evimize çok su taşıdık. Eskiden bilirsiniz testi vardı. Evin suyunu evlerde su olur olmazdı. Çeşmeden çok su taşıdım oradan. Güzel ilçemizin havasını, suyunu doya doya yaşadık. Emirdağ'da Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum. Ardından ortaokul ve liseyi yine Emirdağ'da, Emirdağ İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Hayatımın tamamı Emirdağ'da geçti. Sadece bir buçuk yıl yaklaşık 18 ay askerlik dönemimde Emirdağ'da yaşamadım. Onun harici kalan bütün yıllarım hep Emirdağ'da dolu dolu geçti. Havasını, suyunu dediğim gibi bol bol yaşadık güzel ilçemizin.
Emirdağ'da işte okul hayatı bittikten sonra ticarete, babamın mesleği olan ticarete başladım. Babamın yolunda devam ettik. Emirdağ'ın eski esnaflarındanız. Sebze pazarında çok esnaflık yaptı babam. Biz de ortaokul yıllarından itibaren yanında çalışmaya başladık. Okul bittikten sonra da okul hayatımı başka bir şey mi demedik. Yine babamızın mesleği olan ticarete devam ettik. Ticaretle devam ediyoruz o zamandan beri. Ticaretin yanında ayrıca Emirdağ'da derneklerde görevimiz var, üyeliklerimiz var, çeşitli organizelerimiz oluyor Emirdağ'da yine. Ayrıca Emirdağ'da yine aktif siyasetle uğraşıyorum. Çeşitli partilerde yönetim kurulu üyeliklerim oldu. Yine en son AK Parti Emirdağ İlçe Başkanlığı yaptım bir dönem 2010-2013 arası. Onun ardından şu anda da aktif şekilde Emirdağ'ımızı temsil edecek şekilde Afyonkarahisar İl Genel Meclis Üyesiliği yapıyorum. Kendim Emirdağ İl Genel Meclis Üyesiyim. Bu görevi de hamdolsun 4,5 yıldır güzel bir şekilde yapıyoruz. Emirdağ'ımıza güzel hizmetler vermek için bir gayret ediyoruz diğer arkadaşlarımızla beraber.
Evet Hüseyin abi, şimdi hem ticaret dedik hem siyaset dedik. Ticaretle alakalı geçmişinizde daha çocukluktan bu yana olan bir ticaretten bahsediyoruz.
Evet.
Bu ticaret nasıl başladı? Küçükken neler yapıyordunuz babanızla beraber? Aynı zamanda şu anda Duranlar AVM'nin sahibisiniz ve şubeleriniz var. Bunlarla bu bir başarı hikayesi aslında. Sıfırdan gelip bunları yapıyor olmak bir başarı hikayesi. Bunları nasıl başardınız? Ben bunları sormak istiyorum size.
Evet. Ya dediğim gibi ticareti baba mesleğimiz bu. Dedemizden gelen. Esnaflığı babamgilden aldık. Onların yanında yetiştik. Ticaretin temelini onların yanında öğrenerek attık. Bu temel üzerinde de mücadelemizde yaptığımız çalışmalarla toplum nazarında beğenilen bir işletmeyiz ki bugün iki şubeli marketimiz var Emirdağ'da. Söylediğim gibi ticareti babamızdan öğrendik ve bu ticaretle başladık. <clears throat> Emirdağ'ın en eski esnaflarından babam kendisi. Biz de onun yapmış olduğu ticareti bir tık daha yükselterek hem de zamanın şartlarına ayak uydurarak market tarzına döndük ve iki şubeli olarak Emirdağlı halkımıza hizmet vermek için gayret ediyoruz.
Harika. Peki siyaset tarafı, siyasete geçtiğimizde şu anda Afyon İl Genel Meclisi üyesisiniz aktif olarak.
Evet. Evet.
Aynı zamanda geçmişe baktığımızda da Emirdağ İlçe Başkanlığı, yani AK Parti'den Emirdağ İlçe Başkanlığınız var.
Evet.
Doğrudur değil mi?
Doğrudur.
Biraz da bunlardan bahsedelim mi? Aynı zamanda siyasette şu anda aktifsiniz. Aktif olarak da devam edecek misiniz?
Evet.
İzleyicilerimiz bunu da merak ediyor.
Evet.
Yani siyasetle uğraşanlar iyi bilir. Siyaset bir hastalık. Girdin mi çıkamazsın.
Evet.
Siyasete ne zaman girdik? Siyasete lise yıllarında girdik. Lise yıllarından itibaren. Milli Gençlik Vakıflarında çalışmalarımız oldu. Ardından tabii ki okul bitti, askerlik maskerlik geldik. Geldikten sonra yine siyasi hayatımız tekrar bizi mıknatıs gibi çekti. Refah Partisi Yönetim Kurulu üyesi oldum. Askerlikten sonraki dönemde. Refah Partisi'nde bir müddet devam ettik. Ardından Refah Partisi kapatıldı. Onun ardından Fazilet Partisi kuruldu. Onun kurucu yönetim kurulu üyeliği yaptım. O da yine aynı Refah Partisi gibi aynı kaderi paylaştı, kapatıldı. Ondan sonra da Saadet Partisi Yönetim Kurulu üyeliği, kurucu üyeliği ve yönetim kurulu üyeliği yaptım. 2005'ten itibaren de AK Parti'de yönetim kurulu üyesi olarak siyasete girdik. Yani siyaset bizi bırakmadı, bir girdik. <laughs> Ardından AK Parti'deki arkadaşlar işte yeni yönetim oluştururken beni davet ettiler 2005 yılında. Halbuki işte Saadet Partisi'nden en son bıraktığımda siyaseti yeter, ticaretle uğraşacağım, yapmayayım diye bırakmıştık ama siyaset bizi bırakmadı. 2005'te tekrar arkadaşların bana bu sundukları teklifle tekrar kabul ettik. 2005'ten itibaren AK Parti'de görev yaptım. 2010 yılından itibaren de AK Parti ilçe başkanlığına 2013 yılına kadar 3 yıl devam ettirdik. Siyasi hayatımız 2013 yılında AK Parti'den görevi bırakmamla biter gibi gözükse de 2019 yılından itibaren tekrar yine AK Parti'den İl Genel Meclis Üyesi olarak aday oldum. Halkımızın teveccühüyle seçildik. AK Parti'den Emirdağ'ı temsilen Afyonkarahisar İl Genel Meclis Üyesi olarak Afyon'a meclise katıldık. Meclis üyesi olduk. Yani 2019'dan beri İl Genel Meclis Üyesiyiz. Siyaset hep bizim içimizde var. Bir türlü siyasetin içine girdim, en başta söylediğim gibi çıkamıyorsunuz haliyle. Siyaset de böyle bir şey. Yine siyasi hayatımız devam ediyor.
Devam edecek gibi görünüyor.
Yani devam edecek gibi de gözüküyor. Aynen siyasi hayatımız devam edecek gibi gözüküyor. Tamamen bu tabii bizim istememizle değil, hemşehrilerimizin istemesiyle, onların bize verdiği destekle olabilecek bir şey. Onlar istediği sürece biz elimizi taşın altına sokmaktan hiçbir zaman geri adım atmayız. Verilen görevleri de elimizden geldikçe en düzgün, en dürüst, en hakkaniyetli şekilde yapmak için gayret ederiz evelallah.
Evet, inşallah bakalım Hüseyin abi. Şimdi Emirdağ'dan birçok kişi zamanında kalktı, Belçika'ya gitti. Sizin de eminim ki birçok akrabanız, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz Belçika'da, Fransa'da, Hollanda'da, farklı yerlerde, Avrupa'nın farklı yerlerinde diyelim. Siz hiç Belçika'ya ya da Avrupa'ya gitmeyi düşünmediniz mi?
Yani şöyle söyleyeyim, Avrupa'da var evet, akrabalarımız var. İki tane abim var Avrupa'da. Yakın akrabalarımız var, amcalar var, amca çocukları var. Yani bir sürü akraba var. Eş, dost, akraba, arkadaş. Çocuklukta top oynadığımız, ne bileyim çocukluğumuzda oyun oynadığımız, okula gittiğimiz arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu Avrupa'da. Kendilerinin çoğunluğuyla da zaten yaz tatillerinde, geldiklerinde görüşürüz. Veya ben yurt dışına gezmeye, ziyarete gittiğimde onları orada görürüm. Otururuz, çay kahve içeriz, muhabbet ederiz. Ama kalıcı anlamda hiç Avrupa'ya gitmeyi düşünmedim. Hep gözümüzü Emirdağ'da açtık. Ha, iyi kötü babamızın da işi olduğu için gitmeyi de düşünmedik açıkçası. Ha, giden arkadaşlarımız olmadı mı? Elbette çok oldu ama ne bileyim bana pek sıcak gelmedi Avrupa'ya gidip orada bir düzen kurup orada çalışmak. Düşünmedim. Memleketimde yaşamak istedim. Memleketimde hayatıma devam ettirmek istedim. O şekilde hayatımız Emirdağ'da devam etti. Değilse normal diğer şekilde Belçika'ya veya diğer Avrupa ülkelerine arkadaşlarımızı, hemşerilerimizi, akrabalarımızı zaman zaman gidip ziyaret edip yerlerinde çalıştığı ortamları, yaşadığı ortamları görüyoruz. Öyle yani.
Peki, gurbetçiler, Avrupalı Türkler her sene ağırlıklı olarak Temmuz-Ağustos aylarında Emirdağ'a akın akın geliyorlar.
Evet.
Fakat bu sene biraz daha farklıydı. Bu geçtiğimiz Temmuz-Ağustos biraz daha farklıydı. Ticari olarak ya da diğer anlamlarda gurbetçiler konusundaki görüşünüz ne bu sezonla alakalı? Son geçtiğimiz sezonla alakalı.
Evet. Ya hepimizin bildiği gibi dünyada yaşanan şu anda ekonomik bir global kriz var. Ekonomik kriz. İşte dünyadaki artan enerji fiyatları, dünyadaki artan gıda fiyatları. Bu dolayısıyla Türkiye'de olmak üzere tüm dünya ülkelerini vurdu. Bunu tabii Avrupa'da da hemşehrilerimiz yaşadı. Orada yaşayan arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla orada da hayat şartları eskiye nazaran çok zor olduğunu söylüyorlar. Ne bileyim evlerindeki veya iş yerlerindeki kullandığı doğalgaz fiyatından, ne bileyim kullandıkları arabalarının yakıtından, ne bileyim evlerine aldıkları temel gıda madde ihtiyaçları olmak üzere eskisine göre 2 misli, 3 misli olduğunu söylüyorlar. Ha biz de gittiğimizde de biz de görüyoruz açıkçası. Yani eskisi gibi onların da yani öyle ekonomik krizi biz görmedik, biz yaşamadık değil. Onlar da orada bizim yaşadığımızı onlar da yaşıyorlar. Hayat orada da zorlaştı. Buradan onlara da söylüyorum. Allah onlara da kolaylık versin bizler gibi.
Evet.
Her yerde bir kriz var. Ekonomik kriz var. Hayat pahalılığı var.
Hepimiz dört göze işte bu hayat şartlarının biraz normalleşmesini bekliyoruz. İşte enerji fiyatlarının düşmesini, geri gelmesini ki dolayısıyla diğer maddeler de onlara bağlı temel olarak, ağırlık olarak hem üretim anlamında hem nakliyesi anlamında. Onlar da normale düşerse, biraz dünya piyasası da rahatlarsa hepimiz biraz daha rahatlarız. Hepimiz biraz daha ekonomik olarak biraz daha rahatlarız. Yaşam anlamında daha iyi bir yaşam hayatı süreriz. Onlar da bunu yaşadığı için bu sene tabii gelen gurbetçilerinden gördüğümüz onlar da bu bir şey alırken ne bileyim pahalı olduğunu görüyorlar. Bir önceki yıla göre veya geçmiş yıllara göre hayat şartlarının ağırlaştığını görüyorlar. Dolayısıyla onlar da bu hayat pahalılığını ciddi anlamda yaşıyor. Tabii ki bizler de burada yaşıyoruz. O yüzden umudumuz şu ekonomik krizin bir an önce bitmesi yani.
Evet, tüm dünyada değil mi?
Tüm dünyada aynen.
Sadece Türkiye'de yok çünkü. Hakikaten tüm dünya bununla çalkalanıyor şu anda.
Aynen.
Peki Emirdağ'ın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Emirdağ'ımızın geleceği, <laughs> Emirdağ iyi bir yere gidiyor.
Nereye gidiyor şu anda Emirdağ? Güzel.
İnşallah daha iyi yerlere de gidecek. Emirdağ'ımız son özellikle 15 yıldır bir yükselen bir performans gösteriyor. Nereden gösteriyor 15 yıldır? 15 yıldır Lütfü Dağ Başkanımız döneminden itibaren organize sanayimiz yapılmaya başlandı ve onun döneminde tamamlandı 2009 yılında. Emirdağ'a güzel bir etkinlik getirdi bu. Yeni yatırımlar, yeni yatırımcılar, yeni istihdamlar, işte iş bulamıyorum, çalışmak istiyorum ama çalışacak yer yok, iş yok diyenler için bir fırsat oldu. Bu anlamda işte organize sanayimiz var Emirdağ'ımızda. Emirdağ'ımızın önünü açan projeler var orada. Sürekli de yeni yeni yatırımcılar geliyor. Sürekli büyüyor. Önü çok açık olan bir yer. Bu anlamda da emeği geçen tüm Emirdağlı yetkililere teşekkürü bir borç biliyorum buradan. Emeği geçen organize sanayinin yapılmasında, büyümesinde geçenlere teşekkür ediyorum. Tabii ki Emirdağ'ın önceliği ticaret. Ticaret olması için de yatırımlar olması lazım, yatırımcılar olması lazım, istihdam olması lazım. Bu da gitgide Emirdağ üzerine ivme koyarak büyüyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha da büyüyeceğini görüyoruz, hissediyoruz ki Emirdağ'ın önü açık. Yapılan bu yatırımlarla birlikte güzel şeyler olacak ilçemizde inşallah.
İnşallah. Peki Emirdağ önü açık diyorsunuz. Çok güzel. Umarım daha da iyi şeyler olur hatta Emirdağ'da.
Evet.
Bununla birlikte Avrupa'da yaşayan gençler, Türk gençler Emirdağ'a gelme konusunda bazen biraz daha geri planda kalabiliyorlar. Onların buraya gelmesi için, köklerin tam manasını unutmaması için sizce ne yapılmalı?
Evet.
Ya Umut Bey, doğru diyorsunuz. Emirdağ'a gelen gurbetçi gençlerimiz şimdi orada 11 ay çalışıyor. Bir ay gelecek burada. İşte o 11 ayın yorgunluğunu atacak, gezecek, eğlenecek, ne bileyim vaktini geçirecek yerler arıyor. Şimdi Emirdağ'a geldiğinde haklı olarak 3-5 gün kalınca diyor ki ya sıkıldım. Hani ne yapılması lazım? Emirdağ'da yapılacak şeyler var. Benim şahsi kanaatim Emirdağ'da gurbetçilerimizi tutmak için burada değişik etkinlikler yapabiliriz. Bu yaz aylarını kapsayan, özellikle 7. ayın başından 8. ayın yaklaşık sonuna kadar 45 günlük, 50 günlük, 40 günlük o civardaki günlerde Emirdağ'da güzel etkinlikler yapmak lazım. Bu gençlerimizi Emirdağ'ımızı sevdirmemiz lazım. Onlara burada yapacağımız etkinliklerle, yapacağımız güzel programlarla onları Emirdağ'ına daha da sıcaklaştırmak, onları burada daha da tutmak lazım diye düşünüyorum.
Peki. Evet sevgili Hüseyin abi, bu güzel röportaj için ben size çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda gurbetçilerimizle, Avrupa Türklerimizle buluşacak bir röportajımız. Son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları alacağım ben de.
Umut Bey, öncelikle tekrar baştan söylediğim gibi ilçemize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Güzel ilçemiz, Türküler Diyarı, Gurbetçiler Diyarı Emirdağ ilçemize geldiğiniz için teşekkür ederiz. İlçemiz gerçekten yaşanılacak güzel bir ilçe. Buradan dostlarımıza, özellikle yeni nesil gençlerimize, onlara buradan bir mesaj vermek istiyorum. Ya tamam, gezmek, eğlenmek güzel şeyler ama memleketimizin havasını almak, onun tarihini koklamak, buradaki yaşayan büyüklerimizin yaşadığı topraklara ayak basmak başka bir duygu. İlçemizden, ilçenizden diyeyim daha doğrusu, sizin ilçenizden eksik etmeyin, gelin gidin, ziyaret edin. Buradaki ata topraklarını ziyaret edin. Bu memleket hepimizin, sahip çıkalım, el birliğiyle ilçemizi daha güzel yerlere, el birliğiyle daha iyi yerlere hep beraber getirelim. Bu değilse buradaki 3 kişinin, 5 kişinin, 1 kişinin yapacağı sınırlı sayıda bir şey olabilir, sınırlı bir şey olabilir. Ama bunda da gurbetçilerimiz işte Emirdağ'da şu yapılabilir, Emirdağ'da bu yapılabilir deyip ortak kanaatlarda bulunabilirse Emirdağ'ımızı gerçekten önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki dönemlerde çok güzel günler bekliyor. İlçemiz zaten güzel gidiyor. Gurbetçilerimiz de sağ olsun ilgilerini, alakalarını kesmiyorlar. Çünkü bizim kadar onların da bu memleketi, her ne kadar burada yaşamasalar da bu memleket hepimizin. Burada bir geçmişleri var, burada unutamadıkları anıları var. Buradan onlara dediğim gibi, söylediğim gibi tavsiyem veya ricam, yatırımı gücü olan hemşehrilerimiz varsa gelsin yatırımı yapsın, bağlarını kesmesin. Emirdağ'ı gezmek isteyen, görmek isteyen hemşehrilerimiz ihmal etmesin, gezsin, görsün. Yani şu güzel memleketimin havasını alsın, suyunu içsin.
Bu ilçe bizim, hepimizin. Sahip çıkalım derim yani.
Peki. Sevgili Hüseyin Duran, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sizler de sağ olun.